Arkadaşlar merhaba. Dikili'ye girdim. Ee, Dikili'ye girdim. Burada bir şeyi fark ettim. Balıkesir il sınırından çıktım. İzmir il sınırına girdim. Burada sahili ve denizi göremedim. beş altı kilometre gitmeme rağmen göremedim çünkü tatil sitesi e, diye adlandırılmış siteler var. Sahil nüfus halkının elinden alınmış, sanki e, gasp edilmiş. Şurada bir yer gördüm. Oraya girebilirim. Yani günübirlik veya işte geleyim burada, burada bir akrabama geldim. Burada bir plaja gireyim falan e, deseniz
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
imkana rağmen e, burada plaja giremezsiniz.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Çünkü e, plaja falan henüz rastlamadım. Ben olduğunu da sanmıyorum. Gideceğim, göreceğim. E, ilk defa yaklaşık ilk defa böyle bir
Sola dönün. Ardından sola dönün.
e, denizi gördüm şurada. Buradan çıkmış. Kusura bakmayın.
Sola dönün. Ardından sola dönün.
Bakalım orada denize girecek bir yer var mı? Yani şunu söylemek istedim. Balıkesir il sınırında insanları çok yumuşak, çok tatlı, sohbet, muhabbet ediyorlar, hemen kaynaşıyorsunuz. Ee, İzmir il sınırına girdim. Ee, kentin yerleşim alanında şöyle despot bir yerleşim olduğunu izleniminde izlenim alamadım. Binalar bile şöyle söyleyeyim size,
Sola dönün. Ardından sola dönün.
bunlar iki katlı villalar karşınıza dikiliyor böyle, bizi geçemezsiniz, geçip sahile ulaşamazsınız der gibi. Evet, burada bir plaj gördüm. Ee, evet, denize giriyorlar. Bakalım burası hangi plaja benziyor. Beni yanılttı gerçekten. Ee,
Sola dönün.
evet, topluma açık bir plaj gördüm burada. Topluma açık derken e, yine aynı şekilde ücretsiz buradan giriyorsunuz.
Şemsiyeler var. Demek ki orada bir plaj var. E, şezlong göremedim. Şezlong da kimse kiralamamış ya da plaj sahibinin şezlongları yok. Burada kuma yatsanız ağzınıza, burnunuza, kulağınıza kum girer. Arkadaşlar şezlong olmadan kumlu yerlerde yatmayın. Çok dikkat edin. Kum girdiği zaman kulağınıza falan iltihap olabilir. E, buna çok dikkat edin çünkü her yer mikrop. E, sahillerimiz, e, yani deniz kıyısı sahiller, ormanlar, hiçbir yeri insanlar e, insanlarımız temiz tutmuyor. Piknik yaptığı her yeri pisletiyor, batırıyor, gidiyor. O yüzden her yer mikrop içinde. E, kesinlikle girmeyin. Fena değil, bir ayaklarımı sokabilirim buradan. E, bir bakacağım, dolaşacağım arkadaşlar. E, tekrardan daha Dikili merkeze gitmedim. Merkez sahili görmedim henüz. E, şurada bir kısa bir mola verip buradan oraya doğru uzanabilirim. Görüşmek üzere.